Ayberk ve Valhalla. Ayberk, balık tahmin alabilir miyiz?
Evet. Lagos olmayabilir.
Ne, ne diyorsun peki?
Bilemiyorum.
Bilemiyorum Altan, bilemiyorum.
Her şey olabilir. Bu bir mucize.
Profesöre soralım. İdris Bey. Tahmin?
Yüzde doksan lagos.
Ben de Lagos diyorum.
Bıraktı çünkü basmayı.
Ver yakınlaştırayım Kardo. Yo bas bas. Çek çek çek. Ne oldu? Aa, o senin tersin. <laughs> Al o zaman al.
Ha, tamam aldım.
Ha? Dur bekle, kalama alıyor bekle.
Böyle daha
Kalama alırken sarma. Çek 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 sar sar sar. O bizim balığın mıydı lan? Sarıdasın, yirmi metren var.
Mal nasıl?
Çok iyi. Ya anlatmaya çalıştığım oydu işte emmi.
Gördün mü? O zaman atıyorum.
Ver emmime bir de emmimin videosunu çek. Aa, emmi şu senin şeyi topla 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 şunu şunu.
Ee,
İş karışığa gider. Ay kamış iki büklüm oldu lan.
güzel bir şeye benziyor.
Hı. Dur kalama alıyor.
Bunu şu tarafa atıyorum ben.
Dur dur atma daha atma daha emmi.
Evet.
Yok yok. Geldi bak, aynayı gördün mü?
geldi.
Aynayı gördün mü? Emmi sana zahmet şunu alabilecek misin? Kamışı suya düşürme ha. O kurşun çeker kamışı aşağıya.
Bunu mu?
He. Sen sana zahmet videoyu al. Açık zaten. Geri gitti aşağı.
Gidiyor çünkü kalamam.
Kapatayım mı bir tık? Çok kapatıyor mu? Yani devam. Tekrar basmaya başladı.
Başka canlı var mı orada?
Bir tane daha var. Boşluk var mı? Boşluk var mı?
Boşluk verme bak, balık anında gider ha.
Bırakır gider ha.
Anında gider ha.
Kamışı kaldır baba. Kamışı kaldır. Ha. İnerken bas. Kaldır. Bas. Kaldır. Bas. Ha.
Ayna verdi mi?
Verdi, geri kaçtı.
O zaman bu lagos değil.
Şu an otuz metrede.
Lagos değil o zaman.
Yüksek ihtimal lagos. Gördüğüm Lagos'tu.
Lagos bu kadar mücadele etmemesi lazım. Ama inşallah büyük Lagos'tur.
Geldi ayna. Oy, o ne lan? O ne lan? Yapma, yapma,
Vatoz.
Ya.
yapma bunu ya.
Vatoz.
Bu sefer çıkaracağım seni, gel buraya.
Vatoz. Vatoz.
Daha fazla saramıyorum.
Bekle, sarma. Kamışı kaldırma, kamışı kaldırma.
Geçenki gibi olmasın.
Hemen. Şey, e...
Kakıç mı?
Kakıcı nereye koyduk? Bu sefer çıkaracağım seni.
Senin arkandaydı.
Hı?
Aha, aha orada kakıç kakıç orada.
Hani? Bu sefer çıkaracağım seni kardeş.
Yok at gitsin ya.
Ha?
Çıkartma çıkartma. Çıkartma yazık.
Vatoz değil, kemane bu.
Batı da iki var.
Tamam kemaneyi de diyorlar ki. Kemane de yenen bir balık.
Kemane bu, vatoz değil.
A, çek hele. Çek bakayım.
Çekilmiyor, bitti.
Çekemez daha.
Şey, elinizden çekin.
İpten çekeceğim.
Elinden çek.
Abi dur.
Elinden çek.
Bekle. Şimdi basacak o şimdi bir daha.
Basacak tabii canım.
Şey, videoyu kapatabilirsin ama. Oğlum benim bezim nerede?
Önce kakıcı var mıydı?
Kakıcı buradan nasıl vurayım oğlum? Çek, kamışı kendine doğru çek. Kafasını kaldırma. Kaldırmıyor kafasını. Emi bundan dayak yeriz ha şimdi.
Diğer bez.
Biraz ıslak çekemiyor.
Kakıcı vurma la.
Hı?
Kakıcı vurma. Yazık hayvana. Vurma. Vurma kakıcı vurma. Şuradan çıkart diye kes gitsin.
Kesin mi?
Kes gitsin. A gerçi kessen de nasıl yaşayacak bilmiyorum ama.
Yok, o da yaşamayacak.
Ağzında iğne var.
He?
O da yaşamayacak. Hiç değilse alır. Sarayım mı biraz?
Videoyu kapattın mı?
Yok.
Sarayım mı biraz?
Yok, sarma. İyice yorulsun, bırak.
Tut sen, tut sen şunu ver bana, ver bana onu.
Kamışı mı?
He, yok ki şeyi ver.
Kapıcı mı?
Şeyi ver, şeyi. Şu bezle, bezle, bezle ipi al sen çek.
İpi, bezin. Islak. Al elini anasını.
Evet, hadi görüşürüz.
Hadi gidelim. Mustafa. Şu kuzuyu yüzdür.